Kek çok güzelmiş. Bir dilim daha.
Hı hı, öyleymiş.
Değil mi? Çay.
Çiğdem, biraz otursana. Sana söylemek istediğim bazı şeyler var.
Tamam. Levent bak, bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Hayatında biri olduğunu biliyorum.
Ne?
Bak Levent, ben çok düşündüm. Evet, ben sana karşı bir şeyler hissettim. Ama artık aramızda bir şey olmayacağını kabullendim.
Çiğdem, ben de tam...
Yok, bence de böylesi daha iyi. Yani ikimiz de askeriz. Hem aynı birlikte.
Bir saniye beni...
Yani bizim sevgili olmamız hoş karşılanmayabilirdi. Yani en iyisi arkadaş kalmamız.
Çiğdem, susar mısın lütfen? Yeğenimin ilk doğum günüydü. Abim Şırnak'ta görevdeydi. Gece yarısı telefon çaldı. Abimdir diye düşündük. Telefonu ben açtım. Gelen abimin <clears throat> ölüm haberiydi. Karısının ve oğlunun hali gözümün önünden hala gitmiyor. O zaman hiç kimseye bunu yaşatmamaya karar verdim.
Çok üzüldüm.
Senden uzak durmaya çalışmamın sebebi buydu Çiğdem. Seni korumaya çalışırken daha beter kırdım. Elimi yüzüme bulaştırdım yani.
Levent çok şaşırdım. Alt üst oldum.
Çiğdem, bak eğer hayatımda biri olsaydı bu zaten sen olurdun.
Özür dilerim. Yani bilmeden yaptıklarım için özür dilerim.
Bu konuşmayı yapmak çok zordu. Ama şimdi daha iyi hissediyorum.
Ben de.
İyi o zaman.
Çok iyi tabii.
Yarın nöbetçiyim.
Benim de yarın işlerim var.
Ben de sana diyecektim ki
Yani işlerim erken biterse...
belki uğrarsın.
Bilmem belki.
Neyse.
Tamam.
Sol.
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 Sağ. Sol. Sol. Sol.
Hadi sağlıcakla kalın.
Sol. Sağ. Sol.
Hep böyle peş peşe takılıp trencilik oynayalım.
Sol. Sol.
Ben lokomotif olurum.
Sol. Sağ. Sol.
<laughs> Vay be.
Sol.
İyi çocuklardınız ha.
Sol. Sağ. Sol.
Haydi. Kibrit almadık yanımıza. Lan sigarasız nasıl geçecek bu nöbet ya? Asıl bu askerlik nasıl geçecek? Zamanında yapaydın. Şimdi Liz'le dolaşırdın. Tabii arkadaş olarak.
İyi nöbetler askere.
Eyvallah dayı. Ne iş?
Ne o? Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Ne yapayım dayı be? Ya başka nasıl geçecek ki bu nöbet? Dayı, şey var mı, ateş var mı sende?
Ne yapacaksın ateşi?
Ormanı yakacağım müsaade edersen. Hayır, hep piknikçiler yakıyor, asker söndürüyor. Bu sefer de tersi olsun. <laughs> Sigara için be dayı.
Olmaz. Nöbette sigara içilmez.
Yapma be amca. Emekli askeriz galiba. Nereden geliyor bu disiplin?
Benim babam 2. Dünya Harbi zamanında 3 sene askerlik yapmıştı.
3 sene ne ki ya? Ben Irak Savaşı boyunca toplam 10 yıldır askerim. Hıh yani.
Firar misin yoksa?
Yaptık birkaç yaramazlık.
Olur mu ama ya? Askerlik kutsaldır. Sen 1,5 sene yapıp dönüyorsun. Ya bütün ömrün nöbette geçen subaylar, astsubaylar ne yapsın?
Ya iyi de onlar akşam olunca evlerine gidiyorlar dayı.
Gidiyorlar.
Tamam dayı, kızma be.
Benim babam jandarmaydı. 3 sene yüzünü görmedik. Ama sen 2 saatlik nöbette sigara içmeden duramıyorsun.
Aman be dayı. Yani iyi ki bir ateş istedik ha. Tamam al, içmiyorum. Bıraktım. Oh be, nefes açıldı.
Nöbetini tut. Ondan sonra istersen seni sırtımda taşıyayım asker. Ama sen önce nöbetini düzgün tut. Hadi bakalım, iyi nöbetler.
Hadi selametle. Ya dayı öyle bir damardan girdi ki kendimi vatan haini gibi hissettim. Hı?
Hayrola Hamza?
Parola!
Benim ya. Ne parolası? Ben Seyfi. Ne o? Kendi kendine ne konuşuyorsun?
Hiç. Takılıyoruz işte öyle. Hayrola yine mi dışarı? Askeriye nöbetçisi değil, apartman kapıcısıyız anasını satayım.
Abicim ne yapayım? Aşk bu. Başka bir şeye benzemiyor.
Ah be babacan. Oğlum yakacağım vallahi askerliğini. Bak ona üzülüyorum ha.
Üzülme. Bir şey olmaz. Benim adım Sinyor Seyfi. Her beladan sirettir. Hadi bakalım iyi nöbetler.
Hadi bakalım. İnşallah. Şşt, Seyfi ateş var mı? Ulan tüh be. Yine sigara içemeyeceğiz. Ama ben demin bıraktım be. İyi ki de bırakmışım. Oh. Oh. Mis gibi oksijen. İki tane de hidrogen. Oldu sana su. Sular geliyor. Ulan Aztek Kerim haklı ha.
Ya hadi kardeşim geçsenize yerine dır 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 dır. Bu neymiş ya? Allah Allah.
Versene şu kağıdı ya.
Yürü. Al bakayım. Oo, hayır. Nereye? Ha?
Nihayet izne çıkıyorum ben de.
Bitti yani bu senin hapishane günleri.
Bitti valla. Kuşlar gibi yürüm oh be. Nedir abi? Aa, ayıp oluyor ama ha. 40 yılın başı çarşıya çıkıyoruz. Bir şey söyle şunlara.
Uy ne diyorsun la?
Pardon.
Gel gel. Sen şöyle geç Ferit. Oğlum bıyıklıymış lan.
Çarşıyı unuttuk be abicim.
Hadi canım hadi.
Bak şuna ya. Nasıl bekletiyor Liz Hanım'ı?
Yes, no problem. Hamza gelir.
Derslerde de böyle bu. Hep geç kalıyor.
Ders?
Ders. Atom mühendisiyim ben. Ders veriyorum da.
Ha.
Okulu dışarıdan bitirme sınavlarına girecek. İnşallah.
Evet beyler, ne var bugün menüde? Ne yapılıyor? Ha?
Siz takılın, benim malum işim var.
Ne kızmış bu da böyle be. Gece kaçıyorsun, gündüz gidiyorsun ha.
Herif iğne ipliğe döndü lan.